Evet arkadaşlar, ekmek almaya gidiyoruz. Şarkı tasarım. Helal gel. Bak böyle. Böyle basalım. Ay, bu ne olmuş? İğrenç. Sen mi yaptın? Burada ilk ikimizde telefon var. Bu ablamın, bu da benim arkadaşlar. Şöyle. Aa, şarjım çok az, 15. Böyle. Bu pantolonlardan aynısı bende de var. Her şey iki tane biz. Arkadaşlar, temizlikler bir var diye gösterelim oraya. Bak burası bizim site. Bak şu aşağıda da bir tane site var. Bak bizim araba şu arkadaşlar. Şu beyaz var ya, elime gösterdiğim. Böyle hala çok inşaat var. İnşaat bitmiyor zaten. Size yakından gösterebilir miyim? Kapıyı açacağız şimdi. Böyle arkadaşlar. Şurada erkek kuaförü var da kız kuaförü yok arkadaşlar işte. Böyle. Evet arkadaşlar, ekmek almaya gidiyoruz. Bu buradan gidiyor, bu buradan gidiyoruz. Biz de o zaman buradan gidiyoruz. Çok araba geçiyor arkadaşlar. O yüzden sesim geliyor mu bilmiyorum. Size köpeği de gösterebilirim. Şimdi birazdan. Köpek işte burada. Yusuf'un kızı nerede? Dikkat köpek var diye var ya arkadaşlar. Bak orada. Gördün mü? Orada işte köpek.
Dur Ela abla söyleyeyim. Ela abla bize gelecekti. Anlatacaktım ben şey. Dur diyeceğim.
Hu hu hu.
Hadi ya.
Buraya gidiyoruz. Bak bu yol parka gidiyor. Sola döndüğümüzde. Bak şu ikinci kat bizim. Şu var ya şeyler asılı olanlar. Böyle arkadaşlar. Bay bay. Belki siz yollar. Bakar mısınız yollara arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar, geleceğim ben. Evet arkadaşlar, geldim.
Tamam mı? Hemen gelme.
Tamam.
Evde olmam çünkü. Ya da sen yersin, geçersin, bizi beklersin.
Yıldızlardan.
Tamam, ben geldiğimde sana haber veririm. Tamam, hadi görüşürüz.
Bay bay.